Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün neyse. Doktor seti açıyoruz. Çok değişik bir giriş. Makas getiriyorum. Arkadaşlar kestim. Şu an burası bizim evimiz diye babaanne gelin. Eh. Oh. Çok acıyor. Acıttım elimi. Kestim resmen. Eh. Burada çok zor açılıyormuş. Nasıl kaplamışlarsa artık. Makasla bayağı kestim. Eh. YouTube'a girmek istiyorum ama bu videoyu da çok çekmek istiyorum. Ay kırdım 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 kırdım, kırılmasın Allah'ım ne olur. Çok istiyorum ben bunu zaten. Arkadaşlar herhalde bütün video bu oyuncağı açma sırasına gidecek. En iyisi ben duraklatıyorum. Arkadaşlar o kadar çok uğraştım ki sonunda açabildim. Böyle bir şey var. Ben bunu anlamadım. Hı, vitamin setiymiş yazıyor. Gözlük var şöyle. Kesin bu bana olmaz. Ah, olmuyor bu bana. Çok küçük bir gözlük bu. Teyzem bağırarak konuşur da. <laughs> Öyle konuşuyor, bilmiyorum. Ben bundan bir şey anlamadım. Bu nasıl bir şey? Duyuyorsanız ses arkadaşlar pardon ama öyle konuşuyor. Ne yapabilirim ki? <laughs> Pardon. Bu, bu neymiş? Bunu anlayamadım. Ben pek doktor doktordan anlamıyorum. Ben astronot olmak istiyorum. Babaannem geldi de bir şey aldı. Neyse arkadaşlar çok tatlı. Bu neymiş? Ben bundan hiçbir şey anlamadım. Böyle bir şey bu. Aha. En sevdiğim doktorculuğun tamamı işte. Dok Bunu görürseniz doktor olduğunu anlarsınız zaten. Doktor eşyası. Bunu anlamadım. Bıçak gibi bir şey. Bu. Hı, bu. Herkes anlar. Ah, bu da çok küçük. Hey çocuklar, kalbinizi dinleyeceğim. <laughs> Böyle bir şey bu.
Aa! Oo, çok güzel. Bu. Bu da yine bıçak gibi bir şey. Ben doktorluğu çoktan pek anlamadığım için. Makas. Ameliyata başlıyoruz. Hemen kesmemiz lazım kırt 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 kıyafetlerini. Kızım şu eşyaları şu ameliyat anlamadım bunda. Şunları kaldırmak istiyorum. Ya arkadaşlar böyle bir tane de bir şey var. Böyle bu eşya kapanabiliyor. Bakın şöyle. Bir yer var burada. Tıp. Böyle bir tane set arkadaşlar. Neyse. Eh. Çok zor da açılıyor ve kapanıyor. Neyse şu eşyaları içine şöyle yerleştiriyorum. Aa, oh, hey mama. Arkadaşlar benim müzikalim de var. Müzikalimin adı İrem Pektas. İrem Pektas. Öyle Pektaş ama öyle yazılışı öyle Pektas. Öyle yazdık. Birleşik ikisi de. Ben pek internete atmıyorum. Normalde hep kilitliler yapıyorum. Ya işte şey hiç kimsenin göremediğini kilitliler deniyor da ondan. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Videoyu böyle kapatamadım.